Merhabalar arkadaşlar.
Yine biz.
Yine biz başka bir video ile karşınızdayız. Bugünkü menümüzde ne var? Tavuklu makarna söyleyebiliriz. Tavuklu makarna yapacağız Eylül'den.
Ben söyleyeceğim.
Söyle.
Sen söyle.
Tamam.
Soslu ve tavuklu makarna.
Evet.
Yağlı.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar. Malzemelerimiz birkaç parça Tavuk budu.
Tavuk butu.
Su. <laughs> Şunların şirinliğine bakar mısınız? İnsan yemek yapmaya kıyamaz bunlardan. Evet, şimdi öncelikle suyumuzu tencereye alıyoruz. Bir kaşık tuz atmamız lazım. Şöyle tuzumuzu attık. Açalım aygazımızı, ocağımızı. Açtık. Suyumuz kaynadı. Kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Suyumuz kaynar. Kaynar mısınız? Evet. Hemen içine birkaç adet tavuk budu atıyoruz. Evet, biraz daha kaynamasını bekliyoruz. Evet, tavuklarımız yeterince pişti. Şimdi makarnalarımızı da suyun içine ekliyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz ve güzelce şöyle bir karıştırıyoruz.
O kaşık.
Aa, pardon, yanlış, blenderlı olmaz. Aldım, kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Tamam, güzelce pişti. Şimdi üzerine bir kaşık salça, birazcık yağ koyuyorum ve güzelce yine pişiriyorum. 5 dakika daha pişiriyoruz. Pişer misin? Piş, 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 piş. Oo. Bakalım tavuklarımız pişmiş mi? Şöyle hemen bir kontrol edeceğim. Şuradan tabağımı alıyorum. Şuradan hemen bir tavuk parçası aldım. Bakın pişmiş. Bakalım makarnamız da güzel pişmiş. Evet, hemen Doluyorum.
Dola.
<laughs> Şöyle çubuk makarnayı doluyorum, doluyorum. Lezzetli. Sen de tadına bakmak ister misin? Senin tavuklu makarnan çok güzel olmuş. Bir önceki videoda kek yapmıştık. Kekimiz de çok lezzetliydi. Tavuklu makarnamız da çok lezzetli arkadaşlar. Sizler de evde çocuklarınızla tavuklu makarna yapıp deneyebilirsiniz. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Tadı mükemmel, enfes bir tadı var.
Şimdi teyze, Bütün müşteriler gelecek.
Efendim teyzem. Evet, bütün müşterileri bekliyoruz. Şu an Eylül restorantımız açıldı. Makarnamız pişti. Müşteri Eylül restorantımız açıldı. Makarnamız pişti. Müşteri bekleyelim. Müşterileri davet etmek için bir şeyler söylememiz lazım. Ne söylesek?
Evet. Eylül kartı verelim.
Eylül kartı verelim.
Evet. Eylül Eylül buraya uğrayın kartı verelim herkese.
Evet.
Sonra buraya uğrasınlar.
Aynen, restorantımıza gelen arkadaşlara Eylül Restorant'ın kartını veriyoruz.
Benim cebimde vardı aslında.
Arkadaşlarınıza evet verelim. Hemen şöyle dağıtıyoruz müşterilerimize. Evet arkadaşlar, makarnamızı pişirdik ve yedik. Tadını da çok beğendik.
Evet, videoyu kapatıyoruz çünkü müşterimiz
Müşterilerimiz var. Şimdi müşterilerimize ikram edeceğiz. O yüzden videomuzu kapatmamız lazım.
devam ediyoruz.
Ne yapıyoruz? Yani videoyu izleyen arkadaşlar
Yarın da çekeceğiz video. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Dur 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 dur.
Eylül. Hadi markete.
Evet.
Evet, ayakkabılarını giy. Hangisini giyeceksin? Elin sıkışacak ama kapıya. Hadi giy sen. Ben de giyeyim. Markete gidiyoruz. Hadi bakalım, yavaş yavaş in. Dikkatlice in ama. Tamam mı? Dikkatli. Tamam, durdurabiliriz. Aç bakalım.
Açıyoruz kapıyı.
Açıyoruz kapıyı, sonra kapıyı kapatıyoruz.
Sizin market nerede?
Burada.
Tarif et bakayım.
Gel.
Tarif et anlatarak.
Şuradan gidiyoruz. Orada tam market.
Tamam.
Hadi.
Söyle.
Şu anda çok soğuk arkadaşlar.
Şu an baykuş kıyafetini giyip gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Göster şöyle kıyafetini.
Baykuş kıyafeti. Kanadım da var. O.
Oh. Biraz
Evet, market nerede?
Bu da. Çok.
şak. Ne alacaksın marketten? Eylül, parayı almayı unuttun. Ne yapacağız? Ya burada. Hadi yürü bakalım, şaka yaptım.
Sepeti almaya gerek yok değil mi?
Sepet alalım ya.
Ben de.
<laughs> Bence de alalım.
İşte sepet arkadaşlar.
Tamam. Evet, devam edelim.
Devam edelim. Ne alacaksın? Ben de ekmek alayım.
Evet, Eylül karar veremedi.
Sen sabah ekmek almış mıydın?
<laughs> Boş orası.
Sabah ekmek almış mıydın?
Hı.
Kaç tane?
Yemek lazım gelirken. Ne oluyor?
Şöyle aldım. Bir, üç tane mi aldım teyze?
Bilmem. Annene sor.
Neyden?
İşte. Bundan.
Annene sor öyle.
Al.
Üç tane.
Eren abine de al.
Eren abi.
Ben bundan yiyeceğim, sütlüsünden. Bir tane de babana alalım. Bunu alalım babana.
Ay.
Var mı?
Ben Eren abi.
Tamam, çok oldu ama.
Eren abiminkini atmadım ki.
6 tane aldık. Onun bir tanesini bırak.
Eren abimi almadım ki.
<laughs> Bu kadar almışsın. Bunlar kimin? Eren'e, teyzene, sana, babana, bana. Hatta 2 tane fazla. Say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. Doğru şimdi.
Hadi gidiyoruz.
Doğru mu?
Tamam, başka ne alıyoruz?
Başka?
Gel.
Eğer şundan bitmişti.
Hadi cips neredeyse al gel. Yardımcı olayım sana biraz. Sen yürü.
Burada, güzel, burada.
Bana ver onu.
Kenara çekil Eylül.
Ya.
Gel kenardan. Ne alacağız aşkım?
Yuvarlayalım. Bakın.
Tamam.
En sevdiğin değil mi?
Diğer. Bir alayım bir tane kendime.
Tamam. Tamam.
Eylül'e oyuncak buldum.
Evet. Abini bozmuşlar. Tamam.
Evet, başka ne alıyoruz?
Artık.
Eymen. Oynamazsın ki. Alsam oynar mısın ki?
Oynar bence.
Bence oynamaz, evde var. Evde var ama oynamıyor.
Oynar. Şuna bakayım.
Ondan da var sende.
Evet.
Evet, aynısından var. Hadi gel. Al diyor Eylül.
Hadi gidelim.
Hadi gel, buradan ne almak istersen?
Burada temizlik eşyaları var.
Evet.
Ne alayım ki? Burada.
Niye? Al işte. Cam sil al, cam siler.
Odanı temizlersin belki.
İsrail'e temizlik iş, temizlik iş, ya ne temizlikçi mi?
Temizlikçi mi? Aa, biz ev temizliyoruz. Biz temizlikçi miyiz?
O şey.
Oo.
Oo, oje. Hangi rengi alacaksın ama? Güzel bir renk al. Kırmızı var evde.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızımız var ama.
Ama bu daha çok.
Değil mi? Eymen de böyle yapıyor. Var diyor.
Kırmızı varmış. Yeşil al.
Bu neymiş?
Tamam.
Bundan alsam mı?
At sepete.
Oluyor herhalde.
Evet, başka bir şey alacak mısın Eylül?
Yok.
Ne yapıyoruz?
Kasaya gidiyoruz. Teyze şu Barbie'ye bir bakabilir miyim?
Buna mı? Tabii ki.
Yok, ona değil.
Bundan almıştım falan sana. Bundan da.
Bundan yok ama.
Teyzesi.
Açtım teyzem. Tamam hadi. Ben senin kameramanın mıyım? Hı?
Açıyorsun.
Tamam mıyız Eylül?
Ben bir tane almak istiyorum.
Annen görsün ama.
Anne. Bir bakar mısın? Bakar mısın?
Alacak mısın? Annen al dedi mi onu?
Geliyor.
Tamam gel. Ne yapıyoruz? Bırakıyor muyuz?
Nerede?
Tamam hadi bırak.
Hadi.
Hangi kasa?
O kadar güzeldi.
Ha, onu baban alsın anneciğim. Ama o zaman işte.
Marketten.
Kokular belli. Marketten çıktığımız. Oo.
Evet. Burada videonun sonuna
Geliyoruz.
Geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.